Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte Ramazan aylarında sofralarımızın baş tacı Ramazan pidesi yapacağız. Hamurumuzu yoğurmak için derince bir kabın içerisine ılık süt, ılık su, sıvıyağ, toz şeker, maya ve tuzu alıp çırpma teliyle güzelce karıştıralım. Sarısını ayırdığımız bir adet yumurtamızın beyazını da bu karışıma ilave ederek güzelce çırpalım. Unumuzu da azar azar ilave ederek çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Yoğurduğumuz hamurumuzu mayalanması için üzerini streç filmle kapatarak otuz beş kırk dakika bekletelim. Mayalanan hamurumuzu alarak iyice yoğurup içerisindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağlayalım. Un serpiştirdiğimiz tezgaha hamurumuzu alarak yuvarlayıp hamurumuzu üç eşit parçaya bölelim. Hamurları elimizle yuvarlayarak bezelerimizi tamamlayalım. Yuvarladığımız bezelerimizi bir kenara alarak üzerini ıslak bezle örtüp on beş yirmi dakika kadar mayalanmasını bekleyelim. Mayalanan bezelerimizi hafifçe un serpiştirdiğimiz tezgahımıza sırasıyla alarak elimizle hafif bastırarak şekil verelim. Hamurumuzu tezgahta çok büyütmeden içerisine yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alarak çok fazla inceltmeden pide şekli verelim. Parmak uçlarımızla pidemizi şekillendirelim. Bezelerimizin üçünü de aynı şekilde tamamlayarak tepsimize yerleştirelim. Ayırmış olduğumuz bir yumurta sarısının içerisine çok az süt ve sıvı yağ ekleyerek fırça yardımıyla güzelce karıştıralım. Bu karışımı hazırlamış olduğumuz pidelerimizin üzerine sürelim. Yumurta sarısı sürdüğümüz pidelerimizin üzerine susam ve çörek otu serpiştirelim. Hazırlamış olduğumuz pidelerimizi yüz doksan dereceye ayarlı fırında otuz beş kırk dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Pişen pidelerimizi fırından alarak sıcacık servis edelim. Özellikle Ramazan aylarında sofralarımızın baş tacı olan sıcacık Ramazan pidemiz servise hazır. Tarifimizin detaylarına açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.